Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçen gün bu papağanlarımızın kafesinin yerlerini değiştirmiştik biliyorsunuz, salma geldiği için e, bir değişiklik yapmamız gerekiyordu. Bir takımımızı burada bıraktık, diğer takımımızı buraya geçirdik. E, bu takımımızın altında üç yavrusu vardı ama bir tanesi ölmek üzere arkadaşlar. Onda gelişim bozukluğu var, kursak mantarı var, kursağı balon gibi şişiyor. E, o bugün veya yarın büyük ihtimalle ölür. En son yavrumuz, üçüncü yavrumuz. Hani biz de besleme yapıyoruz ama beslediğimiz halde sindirimini gerçekleştiremiyor. E, bu takımımızın altında beş yumurtası vardı arkadaşlar. Ve e, kaydırdığım gün yuvaya hiç girmediler. Ben de yumurtayı soğutmasınlar diye muhabbet kuşlarının altına kaydırmıştım. beş yumurtamız vardı. beş de beşi doluydu. iki yumurtamızı buradaki e, tepeli mantolu dişimin altına kaydırdım. üç yumurtamızı da buradaki e, jumbo takımımızın altına kaydırdım arkadaşlar. Ve bu sabah buradan sultan yavrumuz çıktı. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Şöyle açalım yuvamızı. beş numaralı yuvamız. Dişimiz gördüğünüz gibi yavruya yatıyor arkadaşlar. Hani sıkıntı olmuyor. Yavruyu benimsiyorlar ama sadece beslemesini yapamıyorlar. Kalkarsa göstereceğim. Şöyle kalk bakalım. Gördüğünüz gibi sultan yavrusu altından çıktı arkadaşlar. Yeni çıkmış zaten. Bu tüyleri yoksa pofuduk pofuduk oluyor. Şu an hala ıslak. Yumurtanın e, sıvısı hala üzerinde arkadaşlar yavrunun. E, ne yapacağız hemen söyleyeyim sizlere. İki yumurta daha var orada da dediğim gibi. Burada da iki yumurtamız var. Çıkmak üzere olan. Burada da Jumbo'nun yavrusu çıktı bu arada. Jumbo takımının yumurtasını da kaydırmıştım buraya. Onun da yavrusu burada çıkmış arkadaşlar. İki tane de büyük yumurta var. Onlar da sultanın yumurtası. Ee, birazdan e, bu yavruları sultanlarımızın yuvasına tekrardan kaydıracağım. Yavru ve yumurtaları daha doğrusu. Bakın bunlar tekrardan yuvaya girmişler. Yüksek ihtimal bakacaklardır. Zaten yumurtaya e, sahte yumurta koymuştum altlarına. Daha önceden e, yumurtlamış yumurtalardan koymuştum arkadaşlar. O yumurtalarımızı da çıkarttım. Şu an yuvaları boş. Kendi yumurtalarını tekrardan yuvaya koyacağım. Videonun hemen sonrasında yapacağız bu işi. Ee, onun yumurtaları kaydırdıktan sonra da direkt kafesine yumurta maması vereceğim arkadaşlar. Çünkü mamayı yer yemez yavruları besleyeceklerdir. Bunlar e, yuvaya alışma sürecinde güya şu anda. Çünkü e, yuvaya diş, erkek sürekli girip çıkıyor. Dişi bugün biraz biraz başladı girip çıkmaya. Tekrardan yumurtlamak istiyorlar ama yavruyu kaydırdığım zaman yüksek ihtimal bakacaklardır. Bakmazlarsa da eğer buradaki takımımızın altına falan kaydıracağız ya da kendimiz bakacağız. Başka sultan takım varsa eğer e, çevremizde, yakınlarımızda yumurta ve yavruları onun takımının altına kaydırabiliriz. Böyle bir yöntem uygulayabiliriz. Onun haricinde arkadaşlar burada bir erkeğimizin e, sorunu var. Genelde iki üç ayda bir tekrarlıyor bu sorun. Bu sorun ne? Bu hayvanın gagası e, normalde dışa doğru uzaması gerekirken üst gagası içe doğru uzuyor arkadaşlar. Bir zamandan sonra da bu kırılıyor ve hayvan e, kusmaya falan başlıyor. Gene aynı şekilde oldu. E, nasıl anlatabilirim size? Şöyle göstereyim. Sabit durursa eğer göstermek istiyorum ama çok sabit duracağını sanmıyorum. E, bildiğiniz arkadaşlar şöyle göstereyim, bakın karşıda dişimizin gagasına bakın. Üst gagası dışarıda ya.
Bununki dışarıya uzuyor ama aşağıdaki erkeğimizinki iç tarafa uzuyor arkadaşlar bu gaga. O yüzden de hayvanın gagası bir zamandan sonra e, kırılıyor arkadaşlar. Dışarı olsa sıkıntı olmaz ama içeriye doğru uzadığı için bir zamandan sonra kırılıyor. E, bu arada satılık kuş soranlar var. Satılık kuş şu an e, iki yavrum var arkadaşlar. Sattığım kişi e, rezerve etmiştim. Kaporasını almıştık. E, ama almaktan vazgeçti. Şu an satılık olan iki tane kuşum var. Onlar da arkadaşlar burada lila beyaz bir dişim var. Ayrı ayrı satmıyorum. İkisini birlikte satacağım. Haberiniz olsun, ayrı ayrı yere göndermeyeceğim. Çünkü otobüste sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Burada lila beyaz dişimiz var arkadaşlar. Şöyle salmayı açacak olursak daha rahat göstereyim sizlere. Gayet güzel bir mutasyon rengi var arkadaşlar. Spangle kanat, e, göğsü ve kanat altı lila. Hatta kanatlarında dahi lila rengi var. Çok açık bir lila. Hani koyu bir lila değil. Ee, onun haricinde geri kalan yerlerde beyaz. Ee, bu kafasında darbe almıştı. Annesi dövmüştü ama tüyler tekrardan çıkıyor. Onda sıkıntı yok. Şöyle gösterelim. Rengi cidden çok hoş. Ee, diğer satılık olan yavrumuz da buradaki D F yavrumuz arkadaşlar. Sarı. Lutino D F diye geçer. Sarı ama siyah göz. Kırmızı göz değil. Gördüğünüz gibi çok güzel bir rengi var. Şu anda yem kırmaya çalışıyorlar kardeşleriyle. Yanında da jumbo kuşlarım var. Bunların hepsi satıldı arkadaşlar. Bunlar da satılmıştı aslında. Bu sarıyla lila beyaz da satılmıştı ama alacak kişi vazgeçti. Jumbo yavrulardan istiyorum dedi. Hani ilerleyen zamanlarda ona jumbo yavru ayarlayacağız. E, bunlar kırık kuş arkadaşlar. Kırık jumbo diye geçiyor. Anne babası burada zaten, hemen göstereyim. E, annemiz yuvada yatıyor. Şu kuşun aynısı annesi. Babamız da burada arkadaşlar, bakın. Aha, annemiz yuvada bakıyor zaten. Babamız da bu. Babamız jumbo, annemiz kırık çek. Hani yavrular da kırık jumbo ayarında oluyor. Yavruların e, boyutları babası kadar falan oluyor. Yani çok büyümüyorlar. Babası da çok küçük değil halbuki ama hani boyut bu kadar oluyor arkadaşlar. Sarı D F yavrumuz e, gayet güzel. Sarının tonu çok hoşuma gidiyor bunların verdiği yavrularda. Çünkü e, sönük bir sarı değil, parlak bir sarı arkadaşlar ve mat. Çok hoşuma gidiyor o yüzden. E, satılık olan şu an iki kuşum var. Almak isteyenler videonun altına değil de Instagram adresimiz var. Aytan alt üretim. Oradan bana mesaj atarsanız geri dönüş sağlarım arkadaşlar. Şu yuvanın güzelliğine bakın. Böyle gösterelim. Bunlar da yuvadan düşmeyi bekliyorlar. Soldaki erkek mesela, sağdaki şu an dişi gözüküyor arkadaşlar. Burun delikleri çevresi sağdakinin beyaz, soldakinin pembe veya mor e, renklerinde duruyor. Bunlar da kafesi bayağı bir kirletmişler. E, yavrular tamamen yuvadan düştükten sonra, kafesten ayırdıktan sonra kafes temizliğini o zaman gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle yuvamızı bir açalım. Hop hop düşecek. <laughs> Bakın orada Japones yavrumuz var. Burada e, gene kırık şovumun yavrusu var. Bu yeşilli geliyor, babasından geliyor. Şöyle kanadını görmem lazım. Belki Spangle da geliyor olabilir. Evet, Spangle geliyor, babasından değil. Ee, diğer yavrularımız da orada. üç tane gri, bir tane burada sarımız var arkadaşlar.
Orada da Japones yavrumuz geliyor bakın. İnşallah Japones yavrumuz dişi olur çünkü dişi ihtiyacım var. Japoneslerde dişilerde sıkıntı var arkadaşlar. Bizde yumurtlamıyorlar. Hani yumurtluyorlarsa da boş çıkıyor yani, öyle söyleyeyim sizlere. Ee, onun haricinde yavru olan yuvalarımızı zaten gösterdik. Burada sultan yavrumuz çıktı ama bunu kaydıracağım tabii ki. Ee, burada yavrularımız var, göstereceğim sizlere. Burada var. Aşağıdakini zaten gösterdik. Orayı bir daha tekrardan açmaya gerek yok. Ve Japonesimizin kendi yavruları tekrardan çıktı arkadaşlar. üç tane e, yumurtamız doluydu. Üçü de çıktı. Şöyle açalım bismillah deyip. Bunlar çok güzel bir takım arkadaşlar. Yavrularımız da burada. Babamız e, D F arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Lutino D F diye geçer. Annemiz direkt Lutino, kırmızı göz yani. Ama Japones değil, tepeli mantolu arkadaşlar. Çift kanat değil yani. Aynı burada kendi yavrusunun gibi oldu. E, sırt kısmında sadece biraz birkaç tane tüyü kalkık. Onun haricinde tepesi var. Kanatlarındaki tüyler kalkık değil. E, buradaki yuvalara geçeceğiz ama flaşımız kapandı büyük ihtimalle aynen. Yavruları birazcık net göremeyebiliriz. Şöyle gösterelim. Bunların gelişimleri biraz bozuk gibi görüyorum ama inşallah değildir. Bunların en büyük yavruları mesela ben anlamadığım bir şekilde öldü arkadaşlar. Neden öldü hemen açıklayayım sizlere. Yuvada e, hayvan acıklı acıklı bağırıyordu. Sadece bir gün bağırdı. Hani durmadan bağırıyordu yani, öyle söyleyeyim size. Akşamına da ölmüştü ama kursağı falan görseniz full dolu. Ten rengi falan da gayet güzeldi. E, artık neden oldu, ne yaptılar bilmiyorum. Çünkü e, dişimizin de ilk kuluçkası. Belki dişiden kaynaklanan bir şey olabilir. Ama ilk kuluçkaya göre yumurta doldurma sayısı çok çok güzeldi. O yüzden de e, onlara bir şey diyemiyoruz. Buradaki takımımızın da gayet güzel yavruları geliyor. Birkaç gün sonra bunların da yuvasını inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir maşallahınızı alırız. Buradakileri görüyorsunuz. Lutinolar arkadaşlar. Sapsarı kırmızı göz yavrularımız geliyor. E, burada mavi değişik mutasyon geliyor. Bu mutasyona uzun zamandır yavru almamıştım. En son e, mavi ve yeşil bir takımım vardı. İsmi neydi onların ya? İsimlerini unuttum. O takımdan böyle yavrular alıyordum ama dediğim gibi artık bunlardan tekrardan geliyorlar. Bakın takımımız tekrardan yuvaya girmiş bulunuyor arkadaşlar. Videonun hemen sonrasında tekrardan söylüyorum. Bunları direkt yumurtaları kaydıracağım ve yatıracağız. Ee, şöyle geç, geçelim istiyorsanız sanmamızdan birazcık bahsedelim. Ee, satılan kuşlarımızı söyleyeyim arkadaşlar. Zaten diğerleri satılık değil. Ee, bu satıldı, Ankara'ya gidecek. Ee, bu henüz satılmadı. Kapora almıştık ama alacak kişi jumbo yavru istediği için vazgeçti. Arkadaki yavrumuz İstanbul'a gidecek. Ee, burada bu yavrumuz bugün veya yarın e, göndereceğiz yeni sahibine. Sultan papağanı yavrumuz arkadaşlar. Burada başka satılık kuş yok. Gerisi kendimize ayırdığımız zaten. Buraya geçelim. Bunların da hepsi kendimize ayırdığımız kuşlar. Bu zaten yumurtlayamıyor. E, yağ sorunları var arkadaşlar. Bunu da eski sahibine tekrardan geri göndereceğim. Şurada uçan yerli bir kuşumuz var. Bu dişimiz de tüyde olduğu için şu an eşe atamıyorum. Tüyden çıktığı zaman eşe atacağım kuşum da yukarıdaki şu renkli sarı yüz erkeğe atmayı düşünüyorum. Bakalım. Ee, burada da güzel bir dişimiz var. Bunun da e, tüye girmiş. Tüyleri falan yeni patlıyor. Ama korkak birazcık. Hani kuş uçtuğu zaman bile korkuyor. Bunu da inşallah tüyden çıktıktan sonra eşe atacağım. Burada hasta kuşumuz var arkadaşlar. Şöyle geçelim.
Bunu e, böyle giderse beş güne kadar, altı güne kadar tekrardan salmaya açacağız arkadaşlar. Dışkısı falan tamamen düzeldi. Yeme içmesi tamamen düzeldi. Ama şu an kusma hareketi yapıyor, kusmuyor. Sıkıntı yok. Şöyle en son dün akşam beslemiştim. E, dışkısı sipsiyah, zift gibiydi arkadaşlar. Onu düzelttik. Buradaki yavrumuz aynı şekildeydi. Buna, buna da beslemeye artık başladık. E, bu vücut ısısını koruyamıyor. Vücut ısısını koruması için aynı şekilde buraya bir kafes düzeni yapacağım. Küçük bir kafesim var. Ona da aynı böyle bir kafes ayarlayacağız. Daha sonra iyileşmesini bekleyeceğiz. İnşallah iyileşir. İyileşmezse de artık yapacak bir şey yok. E, bu yemimizin sonu kelip yem var yani kullandığımız yem var. Çuval yem. E, dibinde toz oluyor arkadaşlar genellikle. Yemin sonunda hem toz varmış hem de kelebeklenmiş. Biz de bu ara kuşlarla fazla ilgilenemedik. E, yanlışlıkla o yemi vermişiz kuşlarımıza. Bazıları rahatsızlandı işte. Birisi buydu. Diğeri de buradaki kuşumuzdu. Onun haricinde gerisinde Allah'a şükür bir sıkıntımız yok. İnşallah da bunları da kurtaracağız. Bu kurtarılabilir mi? Eğer böyle bir kafes sistemi yaparsam buna da bugün kurtarma ihtimalimiz tabii ki var arkadaşlar. İlaç takviyemize geçiyor. Ekolistop isminde bir ilaç veriyorum. İnşallah iyileşecektir. Kendisi zaten iyileşmemesinin tek sebebi yem kıramıyor arkadaşlar. Annesi babası bunu çok erken bir e, zamanda yuvadan attılar yem kırmayı öğrenmeden. Ama buradaki yavrumuz gayet güzel arkadaşlar şu an. Hani maşallah diyelim, nazar da değmesin. Böyle giderse kurtar, yani kurt, kurtulacaktır yani, öyle söyleyeyim sizlere. E, kafesinde daldarası var, sağlık tohumu var, yulafı var. Aynı şekilde buradaki kuşumuzda da var. Bakalım inşallah kurtulacaktır. E, şimdilik başka göstereceğimiz bir şey yok. Sultan yavrusunu hemen ben onu kaydıracağım yuvasına arkadaşlar. E, sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.